Sevdiğim. Kimi sarhoşluğa küfür saçarken, kimi sermest olur şerbet içerken, elin dudağında güller açarken, bizimkinde uçuk çıkar sevdiğim. Bahtsızlık ezelden, bahtsızlık kökten. Nasibimiz çokmuş dert denen yükten. Sen çeyrek, ben çeyrek, iki çeyrekten çıksa çıksa buçuk çıkar sevdiğim. Nefrete mağluptur sevgi kozumuz, kurt önünde meler durur kuzumuz. Sevda ummanında kılavuzumuz, bir akılsız kaçık çıkar sevdiğim. Bahtına değil de Allah'a sığın, boşa gitmez halis aşkla yandığın. Gün gelir dev çıkar cüce sandığın, dev cüceden küçük çıkar sevdiğim. Teşekkür ederim.